Sarı mikrofonda bakacağım, tepki boyuta bakmaya çalışacağım. Peki. Köprü. Bir de izledik mi? E yok. Yoksa Kemal hep mi kötü oynuyor? <laughs> Şaka yaptım. Ben de niye sürekli Kemal'e geçiriyorsam? Hep <laughs> kötü. <gülüyor> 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 ben kaçar. Ay, so <laughs> Sanım kayboldu evet iyiymiş Ooo <laughs> Kemal İLL'den Valorant oyuncusu 10'a geçiyormuş Berkan içer 11. ayını kutlamış 11 ayını çok geçirilmiş ne yapıyon? On dereceye kutlu olsun. Oğlum hesaplasın ya kafamı çeviriyorum bak. Ama kafan aynı yerde kalıyor Kemal. Öyle bir sıkıntı var. Bak yap mesela. Kemal, şöyle yap bak. Hayallerim Paris. tıpırdı tıpırdı. Ayşe tut. Mayde kaçtı bir tane Sage. Lanladım. Şey yani. İyi lanladın çare. <laughs> Çok iyi. Alt smoke çöz çöz çöz. Çok yok edemezsiniz. <laughs> Neyle çözüyon <çiziyor mu? gülüyor> bu? Neyle çözüyon? <çiziyor? gülüyor> Çekilin yolumdan Sky where are you Ananın amındayım. Öldürdü beni Yedi o bir tukan abi AK ne a**ınakoyim Bunu nasıl kullanıyorlar ya Beni kaldırmayın hiç ben zaten vasılsızım a**ınakoyim Unutma abi Apor sen bir şey abi. yaptın. <laughs> Beyiz. Gerçekten kızardı sandım. Ya böyle ya oğlum biz niye ölüyoruz? Ya kızardı mı bu Ben ona matar olmuyor bu. Oha. Ya yarım da ya. Takke düştü dur. Oha. Sadece gözlerinizi kapatın. Kapatın ve iki saat sonrasını düşünün. En başta bir takım görüyorsunuz. Tehlikeli, emek vermiş, savaşmış, ruhunu sağda parçalamış. Ay bir gözlerimi kapatayım dedim. Kedi rayamla atlamıştım. <laughs> biz bu turnuvayı kazanmadan dönmeyiz duydunuz mu arkadaşlar? Hadi oğlum diyoruz. bakalım Ay. abi. 19 mu? İyi abi sonuncu değiliz hey ya. Sevgili almak için 3 gram. Şu an bunu tekrar izlemeyeceğim çünkü kaldıramam. Oğuz Sasi. Oğuz Sasi ne kadar o çocuğu olduğunu test ediyor. <laughs> Bu çıkıyor. Ne kadar oçsunuz? Hemen bakalım cevabımız neymiş? Katıksız oçsunuz. Aa <laughs> bas gitar çalan kadın. Cık memeli ama. Ama bas gitar kurtarıyor tabi. lan? <laughs> <laughs> gel güzel bırakalım Gerçekten seni gel gel. Ya. Yavru seni yerler yerler. Şey. Atla atla gel. Bana da ısrar et ben ceceli ismamıyım. Kapat a**ınakoyim şunu da. Babasının hamı, anasının hamı. <laughs> Soygun mu yaptın? Abi sana özendik ya. Aldık. İşte bana özendin soygun yaptık deme ya. Alacaklar var. Özendim demedim ki. Seni hapse i̇şte. alırlarsa ben onları var ya. <laughs> <laughs> Ahmetcan dur dur. Lan sus sus. Lan Ahmetcan dur lan dur lan Bu oyun <laughs> değil onlar. Ahmetcan Gaza geldi. Elipimiz dur. Neyse ilk sene ben okulu tanımak için işte geziniyorum falan tek başıma köyden inmiş şehre gibi. Dedim ki ben yangın merdiveninden çıkayım sınıfa dedim. Baktım iki tane hanımefendi öpüşüyorlar. Ben de hayatımda ilk defa böyle canlı böyle yolaya tanık olduğum için göz ucuyla hafiften baktım. Bir tanesi kafasını çevirdi. Canım mı çekti sarı cimciv dedi. Teşekkür ederim. Ben Aa. de... Ağlayarak Ve... kaçıyor değil mi? <laughs> Afiyet <gülüyor> <gülüyor> Ana kanaldaki zed videoları çok Bu ne lan? Oğlum parayla satıyoruz bunları OnlyFans'ta Gidiyorsun bedavaya insanlara sunuyorsun Fantezi shop'a giren karga Bak. Fantezi shop'a giren karga Karga Harry Potter'da <laughs> Ben orduları asla, asla gibi alırım <laughs> Ya. Şaka ben dinliyorum. At bırak Burak üçüncü eliklemiş hello demiş. Teşekkür ederim üçüncü elikli Ay olsun. Bana evli olduğunu söylememiştin. Sormamıştın ki. Ulan ben şimdi ne <laughs> Bana evli olduğunu söylememiştin. Sormadın ki sonra sana anlatırdık. Aaa dürüstümdür ben sormadın hiç. Kanka dal ona yapacak bir şey yok. Kanka bir şey yapacağım mı? Ol... O çocuğu bak ananı s**erim seni. Sakin ol. O çocuğu. Oğlum kili çalmayayım dedim. Reaksiyon teşekkür ederim. <laughs> tamam rahatla kal şimdi. Uh, let me kill let me kill let, me kill, let me kill Hı, onu çocuk amına. Ne oluyor be? Bizim eve geldi amına. <laughs> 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 Masum kaymıyor kanka. Gobi, B. It's 3A, 3 go B, okay, guy? Ne kadar maymunu za yazıyor bu ne zaman görsem uyuyor. Dolduruyorum. Bir selfie mi çeksek ya? Bakın da bakın. Bir daha Toplayarak bir şey yapamazsın. bombanın yanında bekliyor. Ayakta kalan son oyuncu. Bu oynanmıyor bu teyze ya. Aptal teyze ya. Şimdi buradan taraya gidip üst açılıyor. Götümün kenarı. Tam orası. Reload şey atma hemen abim sen? tavsiye olarak. Teşekkür ederim şeyime gün doğdu. Durdu da Önümüzdeki 15 gün yayın <laughs> açacağım. Kemal neyi kontrol ettin? Bilgisayar bozuldu ama. 12 saat yayın yapacaksın. <gülüyor> ne? <gülüyor> durdu ananı s*** <sıkışı> köşede durdu. <gülüyor> <gülüyor> Bak durdu. Bugün <laughs> mü? Bugün aynı. Yok yok yapmayacağım. Bak. Tona gidelim. Cem Karaca mıydı bu? Beni bekleme. Ahbaptan Değil mi? <laughs> Alttan yorgunum Abi öğretir, niye yazıyorsunuz ya abuk sabuk şeyler söylemeyin baksak. Mesela diyorum çıtır post bakalım. Bir dakika önce şuradan bir Ben konuşuyorum burada. Eee